Mezarlık İşleri Müdürlüğümüz cenaze işlerinde kesintisiz hizmet veriyor. Peki yüz seksen sekizi aradığımızda çalışma arkadaşlarımız süreci nasıl takip ediyor? Dinleyelim.
yüz seksen sekiz cenaze hizmetlerini arayan her vatandaşımızın talebi olan cenazesiyle ilgili işlemler, cenazenin yıkanması, nakil hizmeti, mezarın hazırlanması, cenaze evi varsa taziye hizmetinin verilmesi. Bunlarla ilgili hastanelerimizde vefat eden cenazelerimizle ilgili arandığında ölüm belgesi alındığı takdirde cenaze alınır, talep edilirse yıkanması için gasilhanelerimize getirilir. Gasilhanelerimizde yıkandıktan sonra morglarımızda da kalabilir. Sabah sekiz buçuktan akşam beşe kadar mezar hazırlamaları yapılabiliyor. Taziye hizmetlerimiz sabah sekiz buçukta başlıyor. Gece on ikiye kadar taziye hizmeti verebiliyoruz. Cenaze nakillerimiz il içinde yirmi dört saat esasında çalışıyor. İl dışına saat sekiz buçukla gece on iki arasında il dışına nakilleri gerçekleştirebiliyoruz. Cenazelerimizle ilgili tüm hizmetlerimiz ücretsizdir. Vatandaşlarımız tamamen cenazeleri konusunda sosyal belediyeciliğin göstermiş olduğu güzel yüzünü vatandaşımıza yansıtmakta, acılarına ortak olmaktadır.